iki bin on altı yılında nikah masasına oturan Kıvanç Tatlıtuğ ile Başak Dizer'den güzel haber geldi. Ünlü çiftin bebek beklediği ortaya çıktı. Canlı yayına katılan ses sanatçısı Onur Akay, Başak Dizer Kıvanç Tatlıtuğ çiftinin ikizleri olacağını dile getirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin on altı yılında evlenen ünlü oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ ile stilist Başak Dizer, ilk kez anne baba olmanın heyecanını yaşıyor. Geçtiğimiz günlerde kırk dört yaşındaki Başak Dizer Tatlıtuğ'un üç aylık hamile olduğu ileri sürülmüştü. Hakkında çıkan hamilelik iddiası için açıklama yapan Dizer, "Evet doğru, çok teşekkürler. Çok heyecanlı ve mutluyuz," demişti. Kısa süre sonra ise Kıvanç Tatlıtuğ konu ile ilgili basın mensuplarına konuşmuş ve "Çok mutluyuz. Allah isteyen herkese nasip etsin," ifadelerini kullanmıştı. Usta gazeteci Bilal Özcan'ın canlı yayınına katılan ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, hem Kıvanç Tatlıtuğ'un bebeği ile ilgili açıklama yaptı. Onur Akay, Tatlıtuğ ve Dizer çiftinin ikiz kız bebekleri olacağını iddia etti. Ünlü çiftimize mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.